Merhaba, ben Çağrı. Milas Altın Emlak Temsilciliği olarak sizlere yeni projemizi tanıtmak için buradayız. Bugün sizlere Milas'ın en değerli lokasyonlarından birinde Milas-Bodrum Karayolu'na sıfır konumda yer alan projemizi tanıtacağız. Projemiz eşsiz konumuyla dikkat çekiyor. KYK Öğrenci Yurdu, yeni yapılan TOKİ konutları, Milas Devlet Hastanesi ve Özel İMİ Koleji gibi önemli merkezlere yakınlığıyla büyük bir avantaj sağlıyor. Bu proje hem yatırımcılar hem de kullanıcılar için büyük fırsatlar sunuyor. Projemizde geniş ve balkonlu 29 adet 1+1 daire bulunmakta. Her dairemiz modern ve kaliteli malzemelerle inşa edilmiş olup rahat ve konforlu bir yaşam alanı sunmaktadır. Projemizin benzersiz özellikleri sayesinde binamız özel okul, özel hastane, özel öğrenci yurdu ve pansiyon gibi projelere de uygun durumdadır. Geniş bahçeli yapısıyla sakin ve huzurlu bir yaşam alanı sunan projemiz aynı zamanda ulaşım kolaylığıyla da öne çıkıyor. Milas-Bodrum karayolu üzerinde yer alması bölgedeki önemli noktalara hızlı ve kolay ulaşım imkanı sağlıyor. Bu projeyle ilgilenenler için detaylı bilgi almak ve dairelerimizi yerinde görmek için ofisimize bekliyoruz. Milas Altın Emlak Temsilciliği olarak size en iyi hizmeti sunmak için buradayız. Bize ulaşarak bu fırsatı kaçırmamak için ilk adımı atabilirsiniz. Sizleri Milas'a yatırım yapmak için bekliyoruz. Görüşmek üzere.